Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi Ramazan orucunun kefaretindeydik. Kefaretinden bazı bölümler okuduk. Şimdi kefaretin miktarıyla ilgili. Şimdi farz olan şey, kefarette farz olan şey innama huve it'amu sittine miskinen li gayri ehli. Kişinin kendi ehli haricinde 60 fakiri doyurmasıdır. Şeyden sonra yani oruçtan, köle azatlığından sonra fidye olarak verilen şey de 60 fakirin doyurulması. Bihaysu yu'ti kulle vahidin minhum miktaran mahsusen. Her birine mahsus bir miktar verecek. 60 fakire mahsus bir miktar vermektir. Bu mahsus miktar nasıldır? Ala tafsilin fil mezahib. Mezheplerin tafsili var burada. Şimdi Hanefi'de kalu dediler ki Hanefiler yekfi fi it'amil miskin fi it'ami sittin miskinen en yushbi'ahum fi gazâeyn ev aşâeyn ev faturin ve sahur. 60 fakiri doyurmaktır. Asıl olan budur şeyde. Bu da kafidir yani. 60 fakirin doyurulması. Doyurmak tabiri yani mülk olarak verilmesi şart değildir demek istiyor. Zekat gibi, fitre gibi değil. Doyurmak, 60 fakiri doyurmak kafidir. Bunlar iki öğün, mesela iki kahvaltı veyahut da iki akşam yemeği veya bir kahvaltı bir akşam yemeği veyahut da bir şey, bir iftar, bir sahur. Yani günde iki öğün bir fakiri doyurmak o bir fakir için kafidir. Bu şekilde 60 fakiri doyurmak yeter. Ev veyahut yedfa'u li kulli fakirin nisfe sa'in minel kamhi ev kıymetehu ev sa'an mineşşair ev temri ev zebib. Veyahut da her bir fakire yarım sağ buğday veya onun kıymeti veya bir sağ arpa yahut kuru üzüm veyahut da hurma, kuru hurmadır. Şimdi yani burada şey diyor ki Hanefi, bir fakirin doyurulması aynı fitre miktarıdır. Fitre ne kadarsa oruçta o kefaretteki fidye de o kadardır. Aynı.
60 fakire bu miktarı, yani 60 tane fitre miktarını vermek de yeter. 60 şeyde bu fitre miktarı nedir? Fitre miktarı Hanefi'de hadis var burada ya, hadis diyor ki fitre taamdan bir sağdır. Bir sağ taam, bir sağ 4 avuç demek. Tamam mı? 4 avuç aşağı takribi şey ölçüsü. Bunu da söyleyeyim, sağ ağırlık ölçüsü değildir. Sağ hacim ölçüsüdür. Bazı böyle şeyler, kitaplar bunu çevirirken gram olarak çeviriyorlar. Gram olarak çevirmek doğru değildir. Onun gram ölçüsü olmaz. Bu bir hacim ölçüsüdür. Tamam. Aynı hacimde şeyler farklı olur. Buğday farklı olur, üzüm farklı olur, hurma farklı olur. Tamam mı? Sağ hacim ölçüsüdür. Yani litreyle, metreküple bununla hesaplanabilir. Gramla olmaz. O gram verenler yanlıştır. Şimdi sağ genel olarak 4 avuç. Bunu aklınızda tutun. Hadiste diyor ki şey için, fitre miktarı için bir sağ taam diyor. Bunu da tayin ederken Resul-i Ekrem arpa, kuru hurma, kuru üzüm bundan tayin etti. Ha bir de buğday var. Şimdi buğday da taamdır. Ama Resulullah'ın zamanında buğday pek kullanımda yoktu. Yani buğday bulamazlar. Çok lüks. Buğday şeyde Şam fetholduktan sonra alem İslam'a daha çok geldi yani şeyde. İşte o zaman Hazreti Muaviye Şam valisi de o dedi ki şey bu sağdan da bir sağ buğday değil, yarım sağ buğdayı, çünkü o kıymetli mal ya, yarım sağ buğdayı o bir sağ diğer taama denk tutuyorum dedi. Yani Resulullah bir sağ taam dedi, fakat taam olarak örfen orada kullanılan kelime buğdayla ilgili kullanılmıyor bu fazla. Çünkü buğday fazla bulunmazdı. Burada işte iki şey var, iki mezhep var. Bir mezhep Hazreti Muaviye'nin şeyiyle, mezhebiyle, onun hükmüne dayanarak yarım sağ buğdayı diğerinin bir sağ arpaya öbürüne denk tutuyor. Tamam, orada buğday yarım sağ oluyor. Fakat diğer bir kısım mezhepler, onlar da ki sahabede o işte iki mezhep üzeredir. Hadiste bir sağ taam dediği için o da bir sağdır diyor. İster buğdayda olsun, ister diğerlerinden olsun. Yani fitre miktarı bir sağdır. Bir sağdır.
Fakat buğday da bir sağ mı yarım sağ mı iki görüş vardır. Hanefi burada yarım saat sayıyor onu. Buğday da yarım sağ, arpa, üzüm ve yani kuru üzüm ve kuru hurma, temr. Bunda bir sağdır. Yani 4 avuç. Buğdayda 2 avuç oluyor. Evet, şöyle avuçla. Tamam. İşte 60 fakirin doyurulmasında da kefarette Hanefi dedi aynı miktardır. Bundan sonra inşallah fitreyi işleyeceğim. Yani fitre meselesini. Fitre de 4 şey üzerinden tayin edildi bu fitreler. Buğday, arpa, üzüm, hurma. Şimdi bunu son dönemde bozuyorlar. Bir tane ortalama bir fiyat tespit ediyorlar. İşte birileri oturuyor diyor ki bir fakir işte gitse işte bir lokantaya şuradan şunu yese buradan bunu yese bu kadar tutar diye bir fiyat tespit ediyorlar. Böyle bir tespit yoktur. Şeriatta Resulullah bu dört şey üzerinden tespit etmiş. Fitrenin miktarı budur. Burada evet ortalama min evsati ma tut'imune min ehlikum ayette de öyle diyor ya, ailenize yedirdiğiniz orta halli bir şey derken böyle mutlak zapt altına alınmayan şeyler üzerine hüküm bina edilmez. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabenin örfü burada muteberdir. Onların ortalama yediğidir. Ortalama itham ettiği ve ailesine yedirdiği şeydir. Burada ne fazlası lüksü ne düşüğü. Ölçü nedir? Bizim örfümüz değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve sahabenin örfüdür. Onlar tayin etmiştir. Onun üzerine miktar tespit edilir. Tek rakam üzerine olmaz o. Uzun sonra işleyeceğiz. Hasılı Hanefi'de şeyle kefaretin o şey olarak karşılığı eğer itham ederek olursa onun miktarıyla fitre miktarı aynıdır. Ve yecibu ella yekune fil mesakini men telzemuhu nafakatuhu ke usulihi ve furu'ihi ve zevcetihi. Yine bir şart da o verdiği 60 fakirin içinde de nafakası kendisine lazım olan, yani nafakasıyla mükellef olduğu fakirler olmayacaktır. Mesela usulü gibi. Usul dediğimiz anne babası yukarı doğru, onun anne babası, onun anne babası yukarı doğru asılları. Ferleri, ferde aşağı doğru oğulları yani çocukları, veletleri, oğlu kızı, onun oğlu kızı, onun oğlu kızı aşağı doğru. Usulü, füru'u bunların çünkü nafakasıyla mükelleftir ve <clears throat> Şeyi, eşi. Bunlardan hanımı olmayacak. <clears throat> Şafii'ye gelince قَالُوا يُعْتِي لِكُلِّ وَاحِدٍ مِنَ السِّتِّينَ مِسْكِينًا مُدًّا مِنَ الطَّعَامِ. Şafii dedi ki bir müd taam verir. Bir müd. Bir müd bir avuçtur. Yani 4 müd bir sa'dır. Burada işte Şafii şeyden ayırt ediyor. Orucun bu 60 fakire verilen miktarı, buradaki miktar, kefaret miktarı fitre miktarından düşüktür. Onlar diyorlar fitrede bir sa'dır hepsi. Ama bunda bir müddür. Yani yaklaşık 1/4 düşüyor. Miktarı onlarda daha düşüktür. Bir müttam ellezî yasihu ihracu fi zekatil fıtır. Fıtır zekatında verilmesi, yani fıtır zekatı olarak verilmesi sahih olan taamlardan bir müddür. Mesela yani kel kamhi, buğday gibi ve şair arpa gibi. Ve yüştarat en yekune min galibi kuti beledihi. O beldede ekser gıda neyse, ekser yani yenen besin neyse, gıda maddesi ondan olması şarttır. Ve la yuczi'u nahvu dakik ve sevik. Un veya sevik gibi bir şeyin verilmesi kafi değildir. Yani o geçerli olmaz. Un, yani buğday un yaptı, un verirse olmaz diyor, işlenmiş. Veya sevik, böyle yine o undan yapılan bir şey. Bir yiyecek, pişirilen böyle bir şey, bir yiyecek. Bu şekliyle verilmesi caiz değildir. Yani onlar İt'am olarak değil, taamın verilmesi, mülkiyet şartını koşuyorlar. İt'am değil. İt'am olmaz diyorlar. لِأَنَّهُ لَا يُجْزِيُ fil fıtra. Çünkü fitre olarak onun verilmesi kafi gelmiyor. وَلَا يَكْفِي اَنْ يَجْعَلَ هَذَا الْقَدْرَ تَعَامًا يُطْعِمُهُمْ بِهِ. Yani yedirdiği bir taam olarak yapması o miktarı kafi gelmez. Yani onu alsa da yemek yapsa, yemek olarak yedirse kafi gelmez. فَلَوْ غَدَاهُمْ وَعَشَّاهُمْ بِهِ lem yekfi ve lem yuczi. Yani onlara sabah kahvaltısı veyahut da öğlen yemeği verse, bu şekliyle onlara yedirse bu yeterli olmaz.
Yani taamı, o taamı taam olarak vermesi lazım. Temlik suretiyle. Fıtır zekatı gibi. Şeyde Hanefi'de öyle değil. Hanefi'de itam diyor. Doyurmak. Taam değil. Doyurmak, itam etmek. Dolayısıyla aradaki fark ne? Bakın. Şimdi mesela sen bir insana işte domates, biber, patlıcan bunları alsan, bunları zekat olarak veya fıtır olarak versen şeydir, geçerlidir. Ama domatesi, biberi alsan, pişirsen, menemen yapsan, ona yedirsen, bunu zekat olarak versen olmaz. Anladın mı? Fıtır olarak versen olmaz. Neden? Çünkü bu ibahadır. Yemek yedirmek ibahadır. Mübah kılıyorsun. Buyur bundan istifade et diyorsun. Şey temlik o değil. Temlik bir şeyi mülk edinilen bir şeyi karşıya verip onun mülküne geçirmektir. Onu pişirdiğinde, yaptığında, ettiğinde temlik edemezsin onu. Temlik olmuyor o. Anladık mı? İbaha olur. Mesela zekatta adam oturduğu evin işte oturdu kiranı, ben kiranı şey saydım. Zekata saydım diyemezsin. Çünkü bir şey temlik etmedin. Anlatabildim mi? Şimdi işte itamla o taam arasında fark var. Tamam mı? Taamu sittin minel mesakin ayrı. İt'amu sittin minel mesakin ayrıdır. Biri tamdır yemek, biri it'amdır yedirmek. İşte iki burada şey var. İki mezhep var. Hanefi diyor it'amdır. İt'am doyurmaktır. Dolayısıyla ibaha suretinde yemek yedirsen, karnını doyursan fakirin onu sayabilirsin günde iki öğün. Şafii diyor onu öyle yemek olarak veremezsin. Taamı vereceksin diyor. Tamam, onun için un, sevik böyle şeyler de diyor olmaz. Bu şekilde veremezsin yani. Hanefi değerini, kıymetini de verirsin dedi. Mesela Hanefi'de gidip parasını verirsin. Parasını verirsin, o kendisi harcar. Olur. Zekatta da, fitrede de hepsinde kıymetini Hanefi kabul ediyor. Mesela bir mal vardır, o mala zekat terettüp eder. Onun 40'ta bir değerini para olarak verirsin. Hanefi bunu diyor makbuldür. Şafii kabul etmiyor. Şafii diyor o malın kendisi olacaktır. Burada da taamın kendisi, kıymetini demedi. Kıymeti kabul etmiyor. Şimdi Şafii'deki mezhepte böyle mezhep görüşü bu. Fakat burada şey yani bu zamanımızda tatbiki çok zor.
Yani buğdayı alsan fakire versen ne yapacak yani şey? İstifade edemez. Onun için çok defa Şafiiler de burada Hanefi'ye iktidaen hareket ediyorlar. Fakat bizim işimiz burada mezhebin hükmünü söylemek. Mezhep böyledir. Ve yecibu alla yekuna fil mesakin men telzemu nafakatu in kanel cani fis sami huvel mükeffir an nefsi. Yine Hanefi'de olduğu gibi fakirlerin içinden kendi nafakasıyla mükellef olduğu kimse olmaması lazım. Eğer burada suçlu cani, yani orucu bozup kefaret icap eden adam aynı zamanda yani bu kendi nefsi için kefaret ödüyorsa, yani bir adam kendisi orucu bozmuş, kefaret icap ediyor, kendi kefaretini de kendi ödüyorsa ailesine nafakasıyla mükellef olduğu kimselere veremez. Ama in keffere anhu gayruhu, ama bu adamın kefaretini başkası onun yerine ödüyorsa, Resulullah'ın hadisindekini de biraz buna getirdiler. Çünkü orada Resulullah o adam yerine kefareti öde dedi ya, şey verdi ya, hurma verdi. Git dedi bunu öde. Başkası onun yerine ödüyorsa feyesihu en ya'tebira iyale zalikel cani fi sami min dımnil mesakin. O cinayeti işleyen o suçlu adamın ailesini fakirler zümresinden sayabilir. O da fakirse onu da fakir olarak sayabilir. Ailesini 60 fakirin içinden sayabilir diyor. Böyle bir ayrım yapmış. Yani adam kendi kefaretini ödüyorsa kendi ailesine nafakasıyla mükellef olduğuna veremez. Ama biri öyle kefaret icap etmiş, fakirdir. Başkası onun yerine onun kefaretini ödemek istedi. O zaman onun kendi aile efradına verebilir diyor. O adama değil de onun aile efradına verebilir. Ve teteaddedul kefara bita'addudil eyyam elleti hasala fiha ma yaktadil kefara inde Şafiye vel Malikiye. Maliki ve Şafiilere göre kefareti icap eden şey, eğer o kefaretin icap ettiği şeyin hasıl olduğu günler taaddüd ederse kefaret de taaddüd eder. Yani mesela bugün oruçta bir kefaret icap ettirdi. Sonra Ertesi günkü oruçta başka bir şekilde kefaret icap edecek şekilde orucu bozdu. Yani birkaç tane böyle kefaret icap edecek suç ayrı ayrı günlerde yaptıysa kefaret de ayrı ayrı yapacaktır onlara. Kefaret taaddüd eder diyor. Maliki ve Şafiiler. Emmel Hanefiye vel Hanabile, Hanbeliler ve Hanefiler ve Hanbeliler farklıdır. Ne diyor Hanefi okuyalım. La teteaddedul kefaretu bi teaddedi ma yaktadiha mutlakan. Sevan kâne teadded fi yevmin vahid ev fi eyyamin müteaddide. Dedi kefaret taaddüd etmez. Yani aynı günde de işlese, suçu aynı günün orucunda da işlese müteaddit kere veyahut da farklı farklı günlerde de kefareti icap edecek şey yapsa kefaret taaddüd etmez. Sevan kâne fi Ramazan vahid ve ev fi müteaddid min sinine muhtelife. İster aynı Ramazan'da olsun, ister muhtelif senelerdeki farklı Ramazanlarda olsun. İlla ancak ennehu lev faale ma yucibul kefarete thumme keffere anhu thumme faale ma yucibuha saniyen. Şimdi ama adam bir kefaret icap etti. Onu ödedi, kefaretini eda etti, verdi. Yaptıktan sonra, kefareti yaptıktan sonra tekrar kefaret icap edecek bir şey yaptı İse ikinci kez. Fe in kâne hâzâ tekrar fî yevmin vahid. Eğer bu tekrar aynı tek bir gün içindeyse kefet kefaretin vahide. Tek bir kefaret yeter. Ve in kâne tekrar fi eyyamin muhtelife keffera amma ba'del evvelillezî keffere anhu bi kefaretin cedide. O muhtelif günlerde eğer işlediyse o zaman da yeni kefaret getirecektir. O evvelki kefareti ödedikten sonra, kefaret ödedikten sonra yaptığı cinayete yeniden kefaret ödeyecektir. Yani Hanefi mezhebine göre bir adam geçmişte müteaddit kefaretleri varsa tek kefaret tutarsa kafidir diyor. Tamam, tek kefaret tutarsa, yani öderse, öyle diyelim, kefaret öderse, çünkü sadece tutmak yok burada, taam da var, yedirmek de var. Tek kefaret, bu kefarette bir tek kefaret kafi gelir. Ama kefareti ödedikten sonra yeniden bir şey, yeniden bir kefaret icap edecek şey işlese tekrar kefaret icap eder. Geleceğe doğru olmaz o. Geçmişe doğru birbiriyle birleşir. Şafii'de ise taaddüt eder diyor, ayrı ayrı olursa. Bunun sebebi kefaretlerde hem ceza manası vardır hem de İbadet manası. Yani hem ukubettir hem ibadettir. İki mana birden vardır. Fakat bazılarında ibadet manası hakim, bazılarında ukubet manası hakimdir. Şimdi ukubetlerde tedahül olur, cezalarda tedahül oluyor. Burada işte buna bazıları bir ceza gibi nazar ediyor. Bazıları bir ibadet, günahın affı için bir ibadet gibi o ciheti ağır basıyor. Ondan dolayı tedahül eder etmez içtihadı buradan değişiyor. İşin esası Üstad Hazretleri de böyle demiş. Yani fetvalar böyle fakat aslına bakılırsa burada azimet ve ruhsat mertebesi vardır. Eğer gücü yetiyorsa, takati varsa ayrı ayrı kefaret yapsa en güzelidir. Gücü yetmiyorsa tek kefaret ruhsat mertebesi olur. Ama izâ taaddedel muktadi fil yevmil vahid felâ tetaadded. Ama aynı gün içinde kefaretin muktazisi taaddüd ederse kefaret taaddüd etmez. وَلَوْ حَصَلَ الْمُوجِبُ الثَّانِ بَعْدَ اَدَى kefareti anil evvel. Velev ki ikincisi kefareti birincinin kefaretini ödedikten sonra dahi olsa. Yani mesela adam kefaret icap edecek şekilde orucu bozdu. Aynı günde bir kere daha kefaret. Çünkü normalde bozulsa da geri kalanında yiyip içmemesi lazım. Ama bu tekrar yedi içti diyelim. Tamam mı? Kefaret icap eder, kefaret taaddüd eder mi? Etmez. Çünkü bir orucu yoktur yani. Bozmuş orucunu. Kefaret icap etmez. Kefareti ödedikten sonra da olsa diyor bu. Yani bir kefareti ödedi. Bir kefaret icap edecek fiil işledi. Kefaretini ödedi. Çünkü nasıl ödüyor kefareti? Çünkü kefaretlerden biri köle azat etmektir. Adam köleyi azat etti mi bir dakikada kefareti ödemiş oldu. Sonra bir daha bir suç işlese tekrar aynı gün içinde olduğu için ittifakla burada kefaret taaddüd etmez. Bütün mezheplerin burada ittifakı vardır. فَلَوْ وَطِئَ فِي الْيَوْمِ الْوَاحِدِ عِدَّةَ مَرَّاتٍ فَعَلَيْهِ كَفَارَةٌ وَاحِدَةٌ. Mesela bir gün içinde müteaddit defa cima etse tek kefaret ona gerekir. وَلَوْ كَفَرَ بِالْعِتْقِ اَوِ الْاِطْعَامِ عَقِبَ الْوَطْ. Cimadan sonra, çünkü burada ittifakidir. Şafii'de kefaret bir tek onda icap ettiği için misali de oradan vermiş. Bundan sonra adam cima etti, köle azat etti veyahut da 60 fakiri doyurdu, bir de itham etti, onlara taamı verdi bir anda.
Bunu yapmış da olsa fela yelzemu şeyun lima ba'dehu, daha sonradan yaptığı için şey olmaz. Kefaret icap etmez. Ve inkâne asimen, ama günahkardır. Günahkar olsa da niye? Li ademil imsakil vacib. Vacip olan imsaki yapmadığı için ayın hürmetini kırıyor. Fe in aceze an cemi envail kefarat istakarrat fi zimmetihi ilel meysara bittifaki selasetin ve halefel hanabile. Son konu bu da kefaretle ilgili. Eğer bir adam kefaret onda vacip olduğu halde kefaretin bu üç nevini de eda etmekten aciz olursa, yani ne oruç tutabiliyor, ne köle verebiliyor, ne de fakir doyurabiliyor, fakirdir. Bunlar olmazsa, üçünden de aciz kalırsa zimmetinde müstakar olarak kalır. O anda yapması gerekmiyor, yapamaz zaten. Ama zimmetinde kalır. Üç mezhep imamının ittifakıyla Hanbeli muhaliftir. Yani ileride meysara zamanda eğer bir gün ona muvaffak olursa, mesela gücü olursa, takat getirirse veya köle bulursa veyahut da fakir de ileride malı olduysa o zaman öder. Hanbeli burada muhaliftir. Hanbeli diyor, bunu da okuyalım şeyde. İzâ tadı muktadıl kef değil ha. Eğer vücub vaktinde aciz olursa sakıt olur dedi. Hanbeli böyle dedi. Şey bunun gibi değil ha. Fidye böyle değil. Bak fidye farklıdır. Fidye de acizse acizdir. Onda da yani ileride şey olursa, gücü olursa şey yaparlar. Sonra öder diyen de var ama ekser dedi sakıt olur. O anda gücü yoksa fakirdir de, hastadır, oruç tutamıyor, fakirdir de parası yok. Ne yapsın? Fidye ayrıdır, özür var. Burada suçludur adam. Bu kefarettir. Kefaret biraz daha sıkıdır. Onun için ikisini birbiriyle karıştırmayın. Burada kaldık efendim.